Ayla, sen İsveç'ten geliyorsun.
Evet.
Sosyal hizmet üzerine çalışıyorsun.
Evet.
Çok güzel bir yemek yaptın ilk turda. Yuzu Rüyası adı altında.
Çok hoş.
Evet, 3 şeften de evet aldın. Daha sonra burada mı kaldın yoksa İsveç'e dönüp geri mi geldin?
Yok, babam şimdi geri döndü İsveç'e. Ben burada İstanbul'da kaldım. Onun için buradayım birinci turdan beri.
Tek başınasın yani şimdi.
Evet.
Pekala. Diğer arkadaşlarla tanıştın mı?
Tanıştım.
Ne düşünüyorsun?
Çok çok tatlı biriler. Tanışma imkanım da oldu. Konuştuk birlikte. Çok ikisine de başarılar dilerim. Nasip işte.
Hadi bakalım. Biraz heyecanlısın.
Biraz.
Peki yemeklere bakma şansın oldu mu? Bir şeyler çalıştın mı? Buraya nasıl hazırlandın?
Valla ben sınav gibi düşündüm. İşte üçlü düelloyu izledim. Sınav gibi <laughs> denedim, şey ettim. İşte emin olmadığım şeylere deneme şansım oldu. Hem birinci tura gelmeden önce de denedim. Onun için <laughs> nasipse olacak işte ama yine de elimden geleni yaptım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.